Selamlar arkadaşlar. Şimdiki konumuz da divanlar. Onlara bakacağız. Bir öncekinde görevlileri görmüştük. Şimdi divanlara bir bakalım. Şimdi biraz e, tabloda farklı renkler var. Şurada detaylar var. Bunları çok bilmenize gerek yok. En son bir toplayacağız, değineceğiz bunlara. Alancılar için ben bir tık burayı yazdım. Bizim için şimdi önemli olan bu bir tablomuz var ve bu tablonun şu boşluklardaki kısımları lisansçılar için gene çok önemli burada. Geri kalanlara biraz detay ama ayıracağız şimdi tek tek bakalım, ben size neyin önemli, neyin önemsiz olduğunu söyleyeceğim. Şimdi divanlar başlığına divanı saltanatla başlıyoruz. Şimdi divanı saltanat şu demek. Bütün divanların birleşmesiyle ortaya çıkan bir kavramdır. Yani günümüzdeki nedir biliyor musunuz? Bakanlar Kurulu diyebiliriz buna. Bu divanı bakanlar ve bu divanı saltanatı Bakanlar Kurulu diye yorumlasak bizim için doğru olacaktır. Şimdi bunun bazı farklı isimleri varmış farklı devletlerde. Şimdi mesela burası biraz detay. Ben sadece şöyle bir söylemek için söyleyeyim. Mesela bakın yine K yazıyor orada. Buna divanı Ali denirmiş Karahanlılar'da. Divanı Vezaret denirmiş Gaznelilerde. Divanı Ala denirmiş Büyük Selçuklu Devleti'nde. Genel olarak da bakın adı neymiş? Divanı Saltanat. Devletlerde farklı isimler vermişler. Detay dediğim gibi bunu geçelim. Şimdi geldik tabloya. Şimdi bizim dört tane büyük divanımız var. Bu dört tane büyük divan da divanı saltanatı oluşturuyor. Bir de ona bakın yardımcı divanlar var. Bunlar ana divanda olmayan yardımcı divanlar. Bunlarsa olmazsa olmaz. Hani bir ülkenin kurulu olduğu sac ayağı gibi düşünün bunları. Bu dördünden bir tanesi olmazsa ülkenin temeli oturmaz derlermiş burada. Şimdi bunlar nelermiş bakın. Divanı inşa, divanı istifa, divanı işraf, divanı arz diye. Dört tane divanımız var. Şimdi biz bunların ne görevine geldiğini bilmemiz gerekiyor. Bir de bunların başındaki görevlileri bilmemiz gerekiyor. Şimdi Mercan'a dedim sen dedim buraları biliyor musun? Bilmiyorum dedi. E şimdi muhtemelen bunu izleyenler de bilmiyor. Çünkü ondan dolayı izliyorsunuz zaten. Mercan'ı da şimdi aynı siz gibi burada kullanacağım. Ona soracağım. Soru cevap yaparak böyle siz de oradan aynı zamanda üreterek biraz bulmaca gibi olacak şimdi. Bir şeyler üretmeye bulmaya çalışacağız. Hatta çok da az da olsa böyle ufaktan Arapça da öğreneceğiz. Onu da söyleyeyim. Şimdi başlayalım o zaman be. Şimdi Mercan. Zaten sana başlıyoruz. Sonra bakalım.
Evet hocam.
Tamamen kendin kafadan bir şeyler türetmeye çalış, tamam mı?
Tamam.
Görelim.
Bunları böyle çok öncelerden duydum gibi hatırlıyorum ama net ne olduğunu bilmiyorum.
Tabii duymuşsundur. K P S S'ye çalışıyorsan burada bir kere kesin duymuşsundur ama asla ezberlenemeyen bir yerdir burası.
E, yani tabii. Bayağı zor.
Şimdi ben biraz bunu böyle hafiften eğlenceli hale getirip işte akılda kalmasını sağlayacağım. Geçen sene mesela böyle yapıp çok güzel dönütler aldıydım. Denemede de sormuştu hatta bir kere.
Değil mi?
Aa hocam dedi ben de o taktiği kullandım yaptım falan dedi böyle. Şimdi göreceğiz bakalım, bir yapalım.
Mantığını öğrenelim.
Şimdi diyor ki divanı inşa, diğer adı da aynı zamanda Tuğra'ymış. Buradaki kavramlar sana bir şey hatırlatıyor mu hiç? Hiç Arapça bilmeden.
Şimdi e, Tuğra deyince işte Osmanlı'da Padişah Tuğrası falan.
Mantık yürüt.
Oradan mı alabiliriz?
Tamam. Güzel.
İnşaada sanki divan edebiyatında düz yazı demekti. Onu hatırlıyorum. Divan edebiyatında.
Çok iyisin. Vallahi bravo bak. Şimdi bu biraz Arapça öğrencisi. Benim de çok iyi olduğundan değil ama az buçuk bu kavramların şeyini biliyorum. E, anlamını biliyorum. Şimdi biraz yapalım beraber. Şimdi sen çok güzel bir şey söyledin. Dedi ki düz yazı dedin, tamam mı? Bak demek sen bu sınav çıksa sen bunu yaparsın. Nasıl yaparsın biliyor musun? Divanı inşanın görevi nedir biliyor musun?
Yazışmadır. Yazışma işlerinden bu adam sorumlu. Sen ne dedin bak, düz yazı dedin değil mi? Şimdi biz bunu e, öğrenelim.
Evet.
Bu biraz böyle ezberle yönelik olan kısım.
Tabii.
Şimdi diyor ki bak inşa. Şu neş'a kelimesi Arapçada üretmek demekmiş. E, üretmeyi de neyle yaparsın? Yazıyla üretiyorsun burada.
Tabii.
Hatta bize bir tane DİKAP öğrencisi vardı. Geçen sene demiştik ya. Hocam dedi bizim dedi üniversitede dedi inşa dersimiz var dedi. Ne yapıyoruz o inşa dersinde dedi.
Hmm.
Kompozisyon yazıyorduk dedi. Bak üretiyor, yazıyor, gördün mü?
Üretme, yapma. Tabii.
Bak yazıyor. Sen de dedin ki mesela var bağlantı hocam dedi, düz yazı anlamına gelir sanki dedim. Zaten bak bu adamın işi de yazışmaktır. Şimdi peki bu adam kimdir? Görevlisinin adı nedir bunun? Şimdi bak onu da şöyle bulacağız. Şimdi bunu bulamayabilirsin. Şöyle bak o da. Şimdi Arapçada bir mantık var. Eğer görev yapıyorsan başına M harfi koyacaksın. Yani görevli genelde bu Arapçada M harfiyle başlıyor. Sonra Arapçanın böyle bir kolaylığı var. Hani eklemeli bir dildir ya.
Tabii.
E mesela işte az önceki biz derste gördük şerebe kökü var. İçmek demek. Şerebenin başına M koyuyor mesela. Meşrubat. İçinde bak geçiyor şerebe.
Tabii.
Bu bir içecek. İşte şurup diyor. Şerebe içecek gibi böyle eklemeli bir dil. Şimdi bak buraya da aynısını yapacağız. Burada inşa bunun kökü ya. Neş A, neş i kökü. Bak şimdi. Alacağım ben buraya onu bak. N Ş aldım buraya kökü. Sonra da i'yi koyuyorum. Al sana görevlisi çıkıyor. Böyle bir durum var.
Münşi.
Yani bu böyle ezberleyebilirsin. Mantığını da kavrayabilirsin. Bak şimdi birkaç tane de yapalım. İyice öğrenelim.
Yani.
Şimdi mesela diyor ki mesela divanı istifa. Ne geliyor aklına? Bakalım düşün.
Bunu önceden e, biliyordum.
Tamam.
E, ekonomiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ama bildiğim için.
Vay, biliyor musun Ajda?
Mantığı duymuştum divan ismini.
Ha, hatırlıyorum. Duymuştum. Tamam, çok güzel. Yine de bak bir şeyler var. Zaten dediğin gibi doğru. Bu da mali işlere bakandır. O da şuradan. Şimdi bu ezberlediğimiz kısım.
Tabii.
Mantık nasıl? İstiflemek diye bir kelime vardır değil mi Arapçada? Toplamak, kazanç sağlamak diye. İşte bak oradan gelirmiş bu. Kazanç sağlamak, toplamak anlamında. İstifa da oradan geliyor. Hatta ben bunu derslerde şöyle kodlatırım öğrencilere. Maliye Bakanı Berat Albayrak istifa etti falan diye mesela aklınıza getiririm oradan.
Aynen.
Yeter ki aklınıza kalsın. İster Arapçasını bil, ister ezberle, ister Berat Albayrak aklında tut. Şimdi bunu biz görevlisini bulalım bak. Başına bir kere M'yi koydun mu? Mecbur koydum bunu. Çünkü görevli M ile başlıyor, tamam mı?
Tabii.
Şimdi bak sen gidip de M N Ş kökünü buraya koyamazsın. Neden? E zaten içinde geçmiyor bak değil mi? Arapça ne dedik bak? İçindeki kökü alacağım buraya koyacağım. Sonunda görevli bulmak için i'yi yapıştıracağım. Bak şimdi istifaya bak. Kökü aldım ne bu? S T F. Kökünü aldın mı? Bak şimdi.
Müstif.
Müstefi.
Ha.
Al sana bitti. Yani sakın bak sınavda divanı inşanın görevlisini sordum farzı misal.
Bayağı ama.
Ya sakın gidip de müstefi yapma. İçinde N de yok. N var mı? Yok. Ş de yok. Değil mi yani? Onu işaretleme artık orada.
Tabii.
Buna en benzeyeni koy. Veya dedi ki münşi dedi. Hangi divanla dedi uğraşır? Yani gidip de münşininkini istifa yapma.
Ezber yapmaya gerek yok o zaman bu mantık.
Değil mi?
Tabii.
Gözünle gördün, işaretleyeceğim bak. E münşininki N Ş, N Ş. Müstefininki S T F, S T F. Çok kolay bak. Yani bir ba- bağlantı, bir benzerlik var burada. Sonra geldim buna. Divanı işraf. Geliyor bir şey aklına?
Bununla alakalı hiçbir yorum üretemem şu an. Tabii.
Valla bir düşün böyle, bir kökte bir şeyler, kök mök dedim az önce.
Ee, israf falan böyle çok alakası yok tabii.
İsraf başka.
Yani şu an
Ş'den gel mesela.
şey şeref falan gibi bir şey.
Ş. Şeref var, güzel. Şimdi bak şöyle bu da. Denetlemek demek bu da.
Ha,
Yani e, böyle nasıl diyelim, usulsüzlüğü bulmak, şerefli davranmak tarzında bir anlam var bak bunda, güzel.
oradan mantık olabilir evet.
Bağlantıyı kurduk. Bak bu da ne yapar biliyor musunuz? Denetleme. İşte varsa bir usulsüzlük, bir böyle para çalma bir şey, onu hallediyorlar burada. E şimdi bunun görevlisini bulacağım ben. Mesela ben gittim buna müstefi yazabilir miyim? Yazamam bak. Bir kere işte Ş var, R var, bir şeyler var değil mi? Bir, bir şeyler üretmem lazım. M'yi koydum mu? Koydum. Ne olur o zaman bak bu? Kökü aldım şimdi, mecburum bunu almaya. Müşrif. Çıktı.
E, gayet mantıklı.
Bak bu kadar değil mi bak? Şerefe, şerefe al abi.
Müş- Tabii.
Yani gidip de divan-ı işrafın görevlisi müstefi olabilir mi? Olamaz. Kelime benzerliği bile yok bak içinde görmüş olduğunuz gibi. Bağlantıyı kurun. Peki divanı arz. Arz ederim.
Arz etmek tabii.
Nerede?
Ya, e, divan.
Kimi arz edersin mesela böyle? böyle? Arz ederim.
Sultana arz edersin. Tabii. Komutana, komutana arz edersin.
Günümüzde komutanı arz edersin. İşte bak bu da nedir biliyor musun? Askeridir ondan kaynaklı. Bak çok kolay gerçekten.
Tabii.
Bir şekilde görmüş olduğunuz gibi bağlantı yakalanabiliyor bunların içinde. Bunun görevlisi nedir? Zaten bu da bak gene kökünde geçecek. Arz, arz diye bak burada. Arz da bunun görevlisi olarak geçermiş. Sanki sen de kavradın mantığını.
Yani şu an e, bayağı oturdu.
Güzel. Öğrencilerin de aynı şekilde bu mantığı kavradığını düşünüyorum. Bak kelime benzerliği yapın. Ezberlemekle uğraşmayın. Zaten bunları ezberlersen üç gün sonra unutursun yani. Unutuluyor illa ki. Mesela ben bile bu konuyu bir sene anlatmayayım. Şöyle bir hemen bakıyorum. Ondan sonra oturtmaya çalışıyorum. Ama ne yapıyorum? Tabii ki de inşayı gördüğüm zaman münşi, istifayı gördüğüm zaman müstefi, işrafı gördüğüm zaman müşrif, arzı gördüğüm zaman arız. E bunu yapabilelim artık bak burada. Gördüğünü işaretleyeceksin. Sakın gidip de bak valla çok kızarım bunu yanlış yaparsanız. Divan inşanın görevlisi müstefi yapma. İçinde Ş de yok, R de yok, benzerlik bile yok yani burada. Ondan kaynaklı rahatlıkla bence yapabileceğiniz bir yer gibi düşünüyorum. Şimdi gelelim şu yanda yazanlara bakalım bir de. Çok detaydır onu da belirteyim ama M E P kitabında geçiyor diye ben yazdım. Bir bakalım hemen çok küçük. Şimdi diyor ki bak burada. Turai. Bu münşiydi ya genel olarak bunun adı. Karahanlılar'da biz buna Turai adını verirmişiz. Aynı zamanda divanı inşaydı ya yazışmanın e, divanı. Ona Gaznelilerde divanı risalet denirmiş. Görevlisine de sahibi divanı risalet denirmiş. Bence detay. Geçtim. Ee, şimdi bu maliyenin görevlisi müstevfiydi. Buna Karahanlılar'da agıcı denirmiş. Ben gene geçtim bunu. Askeri ise bak arızdı. Hala arızmış Karahanlılar'da, bir değişiklik yok. Gaznelilerde ise bak bunun adı Emiri Arız olarak geçmiş sadece. Yani bunlar biraz detaydır. M E P kitabında ben geçiyor diye özellikle aldım. Ama hani geleceğini zannetmiyorum bu kısımda.
Divanı arzı çok sevdim hocam.
Valla kolay değil mi?
Gayet böyle tabii. Arız, arız, emir arız, arız falan.
Arız, arız, arız hiç yormamış. Aynı bizim daha önce görmüştük ya bir tane Divri, Darüşşifası, Külliyesi falan medresesi vardı.
Müthiş. <laughs> Aynen onun gibi.
Hiç yormadan adamlar demişler ki ne gerek mesela akıcı. Abi niye akıcı ya? İşte koy müstefi geç yani, niye değiştiriyorsun?
Yeah. Aynen. Tabii.
Sebebi de ne biliyor musun? E şimdi bak Karahanlıları biz gördük. E, öğrenciler de bağlantı kurmuş olabilirler.
Çok Türk bir devlet bu. Hala Türkçe kullanmaya özen gösteriyordu.
Ne güzel.
E tabi bak şimdi bunlar değişiyor. Yavaştan yavaştan Arapça içimize girdiği için genelde bunlarda işte hep akıcı bak eski Türkçe bir kere değil mi? Yani böyle belli bir bağlantı vardır bunlar arasında bilsek çıkabilir yani oradan. Şimdi geldim bunlara. Yine bulmaca gibi şimdi bunları çözeceğiz seninle. Divanı Berit. Bunlar ana divan değil, yardımcı divanlar. Onlara bakalım bir. Divanı Berit. Var mı bir fikrim?
Berit.
Postadır bu. Mesela berit evleri falan vardır. Posta teşkilatıdır. İşte Hazreti Ömer zamanındaki vardır gene. Gene posta teşkilatıdır. İşte gene bakın Karahanlılar'da beritler vardır. Posta ile alakalı. Demek ki bu berit posta ile alakalı bir kelime. Yani bu berede falan onun bir kökünü bilsek kesin bir bağlantı vardır. Ben de o kadar Arapça olmadığı için onu bilemiyorum. Peki şimdi buna bakalım. Bak bu da kolay. Divanı Mezalim. Bir şey hatırlatıyor mu?
Yani böyle adaletle alakalı bir şey olabilir mi?
Güzel. Nereden biliyor musun bak? Zalim, zulüm, zalimi zulmü cezalandıran gibi bak burada güzel. Adalet işlerine bakan divandır. Divanı Hatun.
Bu çok zor.
Bu çok zor. Gerçekten bunu nasıl çözeceğiz bilemiyorum.
<laughs>
Düşünüyorum, düşünüyorum. Sanki bu kadına ait divan. Özellikle tabii kiminkine? Sultanın eşininkine ait. Divanı Pervane. Bu da ne biliyor musun? Toprak. Yani arazi. Arazi paylaşımları yapılmış. Tapu kadastro diyebiliriz yani biz buna. Bir de naib saltanat var. Şimdi bu da şöyle. Şimdi birine sen bir yeri naip bırakabilirsin. Ne demek bu?
Naip, vekil gibi falan bir şey.
Vekil bırakın aynen. Mesela diyelim ben hükümdarım. Ben çıktım sefere. Sen de vezirimsin. Sana naip bıraktım. O güne divan toplantısı var. Sen toplarsan naip saltanat olarak toplanıyor. Yani ne diyelim o zaman buna böyle? Ee, vekil tayin edildiğinde edildiğinde toplanan divan diyelim buna da. Ben sana naip bırakıyorum. Genelde sen işte ikinci adam, başbakan, cumhurbaşkanı, başbakan gibi düşün mesela. O zaman naip saltanat adıyla toplanırmış. Bunlara böyle tek tek baktık. Biraz böyle evet ezber de gerektiren ama hafiften de bak böyle bize eğlence kattık. Bulmaya çalıştık bir şeyler. Ezber çok yapmamaya çalışın çünkü unutursunuz. Dediğim gibi o kök gövde bağlantıyı kur. Biraz da olsa Arapça öğrendim. Artık Arapçam var olarak görüyorum şöyle.
Kesinlikle. Bir de şıklarda e, çıkacak ya hocam.
<laughs> E tabi göreceksin değil mi?
Mantığı oturttuktan sonra şekilleri bulabilirim.
Tabi bağlantıyı kurduktan sonra rahatlıkla yapılabileceğini düşünüyorum. İnşallah bu kısımlarda özellikle soru gelirse kaçırmayacağız. Yapabileceğimizi düşünüyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.